Herkese merhaba. Ben Atınç. yirmi beş Ağustos iki bin yılında İstanbul'da dünyaya geldim. dört kişilik bir ailenin ferdiyim. Gelin size hobilerimden, günlük hayatta nelerle uğraştıklarımdan bahsedeyim. Televizyon seyretmeyi, kitap okumayı, oyun oynamayı ve video edit yapmayı ama en çok da şiir okumayı severim. Okuduğum okullardan bahsedecek olursam, ilkokulu İ M K B'de, ortaokulu Pınarkule'de, daha sonra da Yeşilkent'te, lise ise Abidin Nesmi Fatinoğlu Meslek Lisesi'nde grafik tasarım ve fotoğrafçılık bölümünde okudum. Üniversite okumak hep hayalimdi. iki bin on dokuz yılında Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin tiyatro bölümünün yetenek sınavlarına girdim. Oyuncu olmak çok fazla istiyordum. Fakat başaramadım. Elendim. iki bin yirmi yılında ise artık hayallerime olan bakış açımı tamamen değiştirmiştim. Ve farklı yollardan geçen bir tercih listesi hazırladım. İstediğim, hayal ettiğim, hayallerime en yakın olan o bölümü kazandım. Şimdi İstanbul Aydın Üniversitesi'nde radyo, televizyon ve sinema birinci sınıf öğrencisiyim. Ve istediğim yere ulaşmak için elimden geleni yapacağım. İnanıyorum, başaracağım. İnanmak, başarmanın yarısıdır. Siz de her daim hayallerinizin peşinden koşun. İnanın, attığınız her adım, yaptığınız her şey size birer meyve olarak geri dönecektir. Kendinize iyi bakın.